Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blockman Go çekeceğiz. Dün Blockman Go videosu attım. Birazcık az bir şey alıştık. Bugün tekrardan Blockman Go'ya girelim. Zaten çok kişi izlemiyor yani. Hangi oyun oynayacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Öne çıksa da izlensek ya. <laughs> Şaka şaka. Ama gidiyor. Dün Bed Wars oynadık. Alıştım ya az bir şey ya. İleride arkadaşımla Bed Wars da gelebilir. Eymen'le. Allah. Saat 10 ya. Gidiyor arkadaşlar, dur. Arkadaşlar, oyunun sesini kısmayı unutmuşum. Kıstım, ne dediğim anlaşılmıyor. Yoksa. Tamamdır, başladık. Lan. Tamamdır arkadaşlar. Ya adam ne ara ortaya gitmiş arkadaşlar şimdi. Hile var yani abi. Tamam, zümrütleri toplayalım. Altaylardan tohum. Ya bak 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 bak. Neler yapıyor ya, aynen. Ben bunu sanki kesemiyorum kanka. Şimdi bunu kesemiyorum değil mi yani ya? Aa arkadaşlar. Bir saniye, yatağı kaplamamışlar. Vallahi.
Hadi geber şimdi. Basitti. O adam kaç gündür rahat vermiyor bizi, yemin ederim. Hadi bakalım. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Şaka yaptım. Evet devam. Aha bizim de yatak kırıldı abi. Ne yapalım? Olur böyle şeyler, olur. Ben full hız basıyorum zaten. Biliyorsunuzdur önceki videoyu izlediyseniz. 5 tane şeyimiz oldu. Durun arkadaşlar. Base'e gidelim. Base'e gittikten sonra şey yapacağım. Altın kılıç alıp elmasa yükselteceğim de. Nasıl tutmaz ya? Uy çok iyi, tamamdır. Şurada kalsın şurada. Evet, elmas aldık arkadaşlar. Durun arkadaşlar şimdi. Kukla, evet kukla alıyoruz. Buraya geliyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Zaten altını topluyor arkadaşlar. Şu an toplamaz ama. Adam var. Altın. Bayağı hız bastık. Bir tane altın elma alalım. Kırmızı nerede? Durun arkadaşlar. Aa. Lan aşağıda arkadaşlar, durun. Hangi aşağıda, nerede? Daha da aşağıya gösteriyor. Hayır. Boyo. Korktum arkadaşlar. Ne? Mavilerde bir tek ben mi kaldım? Nasıl yani ya? Olamaz böyle bir şey ya. Abi nasıl ölüyorlar? Kırmızıyla kaldık da kırmızı yok arkadaşlar. Vallahi diyorum. Aşağıda gösteriyor.
Neyse sorun yok. Şey yapacağım. Ejderha. Hale gidelim. Bir saniye şunu şöyle yapalım. Şurada mı var? Ha. Basitti. Tamamdır. İyi arkadaşlar. Tam birinci olduk. Çok iyi. Benim geçen video göstermiştim. Yeni bir ekleme oldu arkadaşlar. Morlara 5 seviye ürün geldi. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Artık neredeyse her şeyimiz tam. Bir sarıda bir şeyimiz yok. 5 seviye ürünümüz yok. O kadar. Onun dışında bayağı iyiyiz şu an. Şuradan şu taşların ismi neydi ya? Ha, ruh taşı. Ruh taşlarını alıyorsunuz arkadaşlar. Yetenek zaten yetenek bölmesini bilirsiniz. Oh, ne oluyor be? Yani yetenek bölmesini bilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. Ha, şimdi ben full akıma basıyorum. Hasara neden ol, saldırı falan falan arkadaşlar. Şimdi sıradaki şeyim full bu. Birazcık kastı ya. Allah Allah, yükseltmiyor. Kastı bayağı arkadaşlar. Nedense. Hah. Tamam arkadaşlar. Ona kadar yükselttik. Artık buranın da kilidi açıldı arkadaşlar. Güçlü yay ok hasarını arttırıyor burada. Burada yumruk. Yani bu da hasar arttırıyor. Yakın dövüş hasarını. Burada da zaten bir şey fırtına mı? Bilmiyorum bunları şu anlık tam. Ama şurada bir yerlerde kılıç veriyordu. Ha bak burada yay, burada kılıç. Buradaki kılıç çok iyi arkadaşlar. Buradaki kılıç da çok iyi. Buradaki de çok iyi. Evet, şimdi rünlerimi de tekrardan göstereyim. Yeni ekleme muhafız. Bu arkadaşlar çok iyi. Gold ingot 2. Aa, gold ingot 3 var. Ben neden kullanmıyorum? Heh, tamamdır, oldu. Golden ingot 4, 3, 3, 2, 2, 2, 2 ve wool 4. Wool 4 işe yarıyor arkadaşlar. Ben wool 4 kullanıyorum bir tane de. Lazım oluyor yani. Hiçbir tane altın vermiyorum. Allah pardon, yanlış yaptım. Buradan zaten bir şey çıkmaz. Hemen açalım. Evet. Çıkmadı. Bakalım. Sülüklerden hala 2 hiç 3 çıkmıyor ya. Hiç 3 çıkmıyor valla.
Ne oluyor ya? Şuradan ses geliyor. Aa, durun arkadaşlar. Boynuzdan görev, pardon, dükkandan şunu alabiliyorum artık. Hayır, 5 tane kalmış arkadaşlar. Bir maç daha attıktan sonra oluyor. Gelin bir maç atalım arkadaşlar. 1v1 mi atsam, 2v2 mi atsam? Hadi 1v1 atayım arkadaşlar. Sola. Oo, arkadaşlar, video başında söylediğim şarkının sesi geliyor. Altayların Tuna. Yandan o ses geliyor. Ha? Arkadaşlar, buradan hiç zaten bir şey geliyor. Arkadaşlar, kesin sarı rengiz. Aa, doğru ya. Pink. Arkadaşlar, dışarıda ne oluyor? Düğün var galiba hala. Arkadaşlar, direkt basalım yani ya. Hayır hayır hayır, kıramadım. Ya kıramadım, sen ciddi misin ya? Hayır ya. Kıramadım vallahi da böyle bir şey olamaz ya. Dışarıda ne oldu arkadaşlar? Oh. Ne oluyor? Dışarıdakiler kim? Bizim mahalle garip beyler ya. Vallahi diyorum. Ya reisim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Ya çıldıracağım. Bu adam beni nasıl alıyor ya? Vallahi kırdı ya. Çıldıracağım ya.
Hayır ya, hayır ya. Çıldıracağım ya. Vallahi Allah'ım ya. <laughs> Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, sorun yok, sorun yok. Olabilir öyle şeyler. Kıramadım ya, cidden kıramadım ya. Arkadaşlar dışarıda ne oluyor ya? Vallahi bir video çektirtmediler. Bir askerden gelmiş beyler. Bayanlar merdivenden kaynar. Evet. Ne oluyor baba? Şöyle yapalım. Boynuz hala gelmedi. Ben video izleyeyim. Burayı keserim arkadaşlar. Ok alacağım için yani. Yoksa bir acelesi yok yani. Ya, ben burayı keserim, sorun yok. Ya da durdurayım şu an. Evet arkadaşlar, aldım geldim hemen. Dünkü çektiğim videoda çok beğenmiştim şu oku. Bunu alacağım dedim. 195 aldık. Çok iyi, çok iyi. İyi yani. Büyüttükçe daha fazla şey alıyoruz. Eşya oluyor. Bir de şu görev ay dükkanından tekrardan tek bir tane açıyorum. Yani inşallah şunlardan biri çıkar. Fark etmez, açıyorum. Ya of, tam istediğim. Bak, tam. Çok iyi. Bir de cilt mağazasına git. Efekt öldür değil. Silah görünümü de değil. Neredeydi bu ya? Özelleştirme. Ah, ok etkisi, pardon. Ok etkisi. Uf, çok iyi arkadaşlar bu arada. Tamamdır. Çok iyi. Video 15 dakika oldu. Ben bazı yerlerini keserim. Tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Her videoda söylüyorum. İnşallah bayağı izlenir yani. Çok az, 8 görüntülenme, 9 görüntülenme falan oluyor. İnşallah daha fazla bir gün yapacağız ya. Büyütmek istiyorum kanalımı. Büyümüyor hiç. Her şey size bağlı arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.